Merhaba arkadaşlar. Ben biraz video çekmeye çalıştım. Çekemedim arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. Şimdi çekeceğim. Burada bir ev yapıyorduk arkadaşlar. Siz görmediniz tabi. Şu evde ben bir bitireyim. Öyle geleyim en iyisi. Arkadaşlar şimdi buralarını yaptım. Şimdi bizi en gıcık eden yere geldik. Şuraları bununla döşemeye çalışmamız lazım. Evet işte bu çok gıcık ediyor beni. Ben bunu yapayım. Geleyim sonradan. Arkadaşlar geldim. Şimdi gördüğünüz gibi gıcık Allah yaptım şurayı. Şimdi bir üstüne daha çıkacağız. 3 katlı olacak. Yani 3 kat merdivenlerle çıkacağız. 3 katlı olmayacak ev. Bunu 3 kat yapmak için çok kolay bir şey var. Onu göstereceğim şimdi. Bazı arkadaşlar için zor olabilir ama alışkan olanlar için gayet kolay. Hadi yapalım. Şimdi arkadaşlar bunun yanını kırık taşla döşeyeceğiz. Şöyle ama bütün çatıyı değil. Eskiden ben bütün çatıyı yapıyordum ve pişman olmuştum. Bir tek yanları yapacağız. Sonra o kırık taşları kıracağız alttan. Ama ilk önce merdivenleri kırık taşın üstüne yapmamız gerekli. Ben bunları yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi gördüğünüz gibi 3 katlı yaptım. Alttaki blokları koydum, bir de kırdım. Şimdi de bu diğer aldığımız şu blokla en üstü kapatıyoruz. Şurayı kapatalım. Bir dahaki video arkadaşlar şey olabilir. Ben şey yapabilirim. Bu benim şu gördüğünüz şeyler var ya. Neydi o? Neydi ya? Neydi o? Gördüğünüz şu bölümler. Heh, sonunda söyledim. O bölümleri gösterebilirim. Şuradan şöyle bir kapı yapalım. Tam yerinde. Ha, bir de kapı lazım, doğru unuttum. Kapıyı da böyle önüne koyuyoruz. Şu anlık bu kadar. Sonra arkadaşlar şuraya cam koyuyoruz. Siz istediğiniz camı koyun. Ben kara camı seviyorum. Şuraları da kırıp stone koyuyoruz. Çok tatlı oluyor ama her tarafa böyle yapamıyoruz. Sadece önüne böyle yapacağız. Bakın çok tatlı oluyor evimiz. Arkalarına sadece belli bir şekilde cam koyacağız. Ben şöyle seviyorum. Şöyle şöyle.
Böyle olacak. Dent dent. En son bloktan bir önceki bloğa koyuyorum. Çok hoş oluyor benim için. Siz de farklı seviyorsunuz. Sevin. Yani ben size karışmıyorum. Kimsenin huyuna karışmıyorum ben. Şu an arkadaşlar evimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Şuraya bir kürek yapalım biz en iyisi. Kürek yapalım şöyle. Evin önünde. Aa, kar çıkıyor bunları kürekle değiştiğimizde. Ama yine şey olacak. Burada arkadaşlar eğer kutup ayısının evini bulursak efsane olur. Neden? Çünkü orada hem golden elma falan bir sürü şey var. Hadi oraya gitmeye deneyelim. Hadi arayamaya çıkalım. Evimizi de bitirdik zaten. İş dekorasyonu yaparız. Bu evin nerelerindeydi? Bu taraflarda mı? Bir yerdeydi ama hatırlamıyorum. Ve onun etrafında buzlar vardı. Efsane buzlar vardı. Şu tepenin arkasından mıydı? Neredendi? Unuttum ben de ya. Şuradan mı gidiyorduk? Bakayım. Buradan mı? Buzlar var ama burası değil. Şuraya bir deneyelim. Burası da olabilir. Burada köyler var. Ne yapıyorsunuz oğlum kış? Kış günü orada. Yok, biz zaten buradan geldik. Şuradan mı gidelim? Burada bir şüphelerim var aslında. Burada olabilir. Olabilir abi burada. Ben göremedim ama bir türlü ya. Yok. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde bunu da görmeye çalışırız. Şimdilik ev yaptık. Bir dahaki videoda hep birlikte görüşeceğiz arkadaşlar. Bari 2 dakika evi de döşeyelim hemen. Sonra da videoyu bitirelim. 6 dakikalık olsun. En başa da introyu koyarım. Çok güzel olur gerçekten. İlk videoma hemen şöyle yatak, şey, fırın, bu bir de chest alalım. Chest, chest. Tamam. Hemen şöyle koyuyorum. Altı kırmamız gerekiyor. Tamam, onunla uğraşamayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.